Burada yeni geldik. Çarşaf aldık şu an. Şaka, çarşafı değiştiriyoruz. Yes sir.
Bu saçlarım çok uzamış ya.
Oğlum saçlarım çok kötü. Evet arkadaşlar, ben Emrah. Şu an işte asansör falan. Çok havalıyım. Oh yeah. Merhaba arkadaşlar. Oo dostum, bu kadar soğukkanlı olduğunu bilmiyordum. Şu anda Laviva'nın yeni çıkmış çikolatasını sesleniyoruz.
Limon ve cheesecake'li ve aromalı bir loyba tadı var. Limon tadı var.
Oha!
Cino vardı ya. Onlara benziyor lan tadı.
Harbi mi? Dur.
Cino'nun portakal şeyini yiyor.
Cino gibi ama Emrah gerizekalısı videoyu durdurmuş. Tadı Cino gibi ama Cino'nun albeni çikolata yok şey. Melodik kapı kapanma sesi.
Neydi? O şeyin adı neydi?
Bugün yurda kadar bırakıldık.
Odaya girme münasibe. Biraz kek olayım, şöyle yapayım.
Arkadaşlar çok iyiyim be.
Of be, ben de ya kes.
Uf ya. Niye Fairy Tail çalıyor?
Çok iyi be.
Daha başlamadı ki ama.
Vlog ve efsane. Bakalım. Hocam günaydın. Bugün
Günaydın Efe. Sete gidiyoruz. Yurdumuzun önünde servis var. Bir tane köprüden geçiyoruz ama. Burada panda yok, develer var.
Elon Musk'ın evi.
<laughs> Dostum Elon Musk'ın evi. Hocam fikirlerinizi alabilir miyim? İstanbul çok iyi diyorlar.
Evet, çok iyi.
Köye geldik hocam.
Evet. Çay iyidir.
Bu nasıl tutuş? <laughs> Mert tutuşu. Evet arkadaşlar, <laughs> oğlum bu ne?
Halim'in telefonla video çekiyorum şu an çünkü İngiliz askeri oldu. Şuradalar. Halim de bunu vloga koyar herhalde. Pis İngiliz seni var ya.
Ya bizim sahne bir şey çekilmedi. Biz bir şey taşıdık. Bu ben İtalyan oldum, bu Osman ne oldun sen?
Kanka mücahit.
Sen Adda Alaaddin olmuş. Kılıcım var. Bir de silahım vardı da silahımı aldılar. Kanka da düzelmedi ya.
Oğlum bak bak, şuradan koşmaya başlayınca Arabistan'da gibi oluyorsun bak.
Klip çekilir lan böyle.
Bu güneş tek biziz. Evet.
Aga ne haber?
İyi abi. Abi bomba gibisin ya.
Heh.
Makyaj yapıldı şu an. Bak şu ellerimize de yaptılar şuraya falan.
Ben normalde beyazım. Ama burası siyah. Emrah normalde siyah.
Şaşı oldu amına koyayım çocuk.
Şu an tuvaletteyim ve kimse yok. Neyim ben bilmiyorum mesela. Sadece bana kostüm giydiriyorlar. Fortnite or PUBG? Cevap ver.
Bana geliyor.
Şu anda çekimin saat 10 civarlarındayız. Ve
Evet.
San Andreas'te var ya.
Bize sohbet etmemizi istedi.
Bana
Bir dakika. Bizden sohbet etmemizi istedi.
Yaray.
Hey Mert, yeni Bitcoin'ler hakkında ne düşünüyorsun ahbap?
Halim. Adamın bıyığı seninkinden fazla bu arada.
Beyler tuvalette mahsur kaldık.
Aynen bir şey yapsana onu. Oğlum donuyor, saat 5 oldu ve
Bunun saçları aynı.
Evet. Bugün Perşembe, dün çarşambaydı ve sadece yattım. Çünkü 24 saat setteydik. Bu otostopçular kendi hallerinde böyle şeyler yapıyorlar. İşte feraset, işte cesaret, işte halsiyet. Kırklareli'ye AVM açılmış. Evet, AVM'miz böyle. Arkadaşlar dün şöyle bir şey oldu. Bu kulaklığın şarjı bitti. Ama bir ay falan şarja takmadım diye hatırlıyorum. Okula bir saat erken geldim ve köpek istilası.
Yazık olmasın.
Ne yapıyorsun? Derse karımı attım. <laughs>
Güzel bir deneyimdi. Dersin ismi sinema tarihi. Hoca çok akıcı anlattı dersi.
Halim Beres çalışıyor.
Onların dersi güzeldi.
Şuraya oturup istediğin kadar video izle abi ya da video editle.
O zaten.
Para kazan. Çok rahat bir iş yani.
20 dakikadan beri bu kedi kocamı salmıyorlar.
Bro, what are you doing? Arkadaşlar karı gidiyor da ben daha büyük bir detay fark ettim. Yukarısı güvercin yuvası olmuş. Ama Dursun Bey. <laughs> Oo dostum, bu kadar soğukkanlı olduğunu bilmiyordum. Zaten. Soğukkanlı diyor ya.
Parmaklardan sonra paralarım bitti mi abi?
Sana parmak atıyoruz.
Evet, çok kötü.
<laughs>
Sana parmak atıyoruz Mehmet emmi.
Kardeşim hemşerim hakkında düzgün konuşur musun?